Değerli dostlar, Kazakistan'dayız. Çimkent Altıntöbe köyünde. Oğuz Kağan'ın kurganını araştırmak için geldim. Oğuz Kağan'ı hep e, e, mitolojik kahraman olarak gösterirler ya da e, Atilla ile pardon e, Mete ile birleştirirler ya da Alper Tungal'la değil. Oğuz Kağan, Oğuz Yabgu Devleti'nin kurucusu, devlet adamı. Tıpkı Atatürk gibi. Türgiş Devleti dağıldıktan sonra e, Tanrı Dağları'ndan çekilen Oğuzlar bu bölgeye inerler. Hemen bu e, Kazıkurt Dağları tarafına. E, buraya kırk elli kilometre şu anda bulunduğum noktaya. E, Oğuz Kağan burada Oğuz Yabgu Devleti'ni kurar. E, on beş yıldır araştırıyorum yaklaşık e, kurganının e, nerede olabileceğiyle ilgili. Bütün araştırmalarım beni buraya getirdi. Burası Çimkent'e on beş kilometre uzaklıkta Altıntöpe e, kurgan alanı. Çevre düz arazi, sit alanı olmasına rağmen köy e, kurganın yanına kadar genişlemiş. Şu şekilde tepesine ben de çıkmadım, şimdi çıkacağım. Değerli dostlar, şimdi de kurganın tam üzerindeyim. Bir takım ufak tefek kazı yapılmış gibi görünüyor. Ama çevre gördüğünüz gibi dümdüz. Ben çevrenin en yüksek noktasındayım. Evet. Çok büyük ihtimalle Oğuz Kağan'ın kurganı, Oğuz Kağan için yapılan kurgan bu kurgan. Şimdi bütün arkeolog meslektaşlarımın yardımını istiyorum. Ee, durum bu. Bütün Türk dünyasına selam olsun.